Broken beyond repair. Broken, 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 broken. Oh no!
E, bugün sizlerle birlikte e, bildiğiniz gibi bugün e, yeni savaşçımız, e, destansımız Nani geldi arkadaşlar. E, şöyle gayet güzel kolunda bileklik falan var. Ufak bir şey. Şu anteni kafasından daha büyük neredeyse. Neyse, e, elimde aslında pek bir şey yok ama mega kutudan ve büyük kutudan ümitliyim. E, bugün Nani'yi çıkartmaya çalışacağız. Sonuçta destansı e, kolay da çıkabilir. Öncelikle dükkanımızda zaten var iki yüz dokuz taşı ama onu almayacağım, alamayacağım. Çünkü param yok. Ee, öncelikle bir oranlara bakalım. Ee, Destan Savaşçı sıfır virgül elli altı. Gizemli oranımız da bayağı yüksek aslında. Nani çıkmazsa başka bir şey de çıkabilir. Büyük kutuda da aynı oran var. Ee, o zaman şöyle ilk olarak küçük kutumuzu açtık. Ee, şimdi büyük kutularda şöyle bir şey var. otuz beşten aşağı altın verdiğinde e, bu kesin, bu garanti. E, bir de bir ihtimal var. O da tam yüz altın verdiğinde karakter çıkıyor. İnşallah otuz beşten aşağı verir. Bismillah. elli altı verdi. Çıkabilir, bir ihtimali var ama çıkmadı. Bana bayağıdır da bonus çıkmıyor. Mega kutuyu açıyoruz. Arkadaşlar basıyorum. Gene okşayarak açacağım. Okşayalım. altı yazdı. Hadi bismillah. Arkadaşlar umarım çıkar. İki Brawl Stars videosudur. Üst üste yok. iki video üst üste değil. Gözümü kapatıp basıyorum. Mortis. Oo, mükemmel. İki tane videoda gizemli çıkarttım, işte bu. Ben Mortis'i istiyordum aslında. Mortis güzel. Mortis'i seviyordum. Aa, bir dakika. Beleş skin var. Aa, bunu beleş mi veriyorlar? Güzel. Oo abi Mortis işte bu be. Önüme gelen önüme gelene Mortingen Streisen çekeceğim. Destansiyo ümitlendik. Ee, de, e, şey gizemli çıktı. Bu gayet güzel bir şey. Çok hoşuma gitti. Aga Mortis be, işte bu be. Hop şöyle. Mermisi biraz geç doluyor sanki. Bir de hasarı da az biraz. Ama gayet güzel. Mortis şeyde, Frank de çok işe yarar ya. Frank bir de vururken falan duraksıyor ya. Acayip bir şey yarayacağını düşünüyorum derken ben direkt ortaya gideceğim. Şöyle hop hop. Hop. Bir.
bir, iki, üç. üç olmadı. İndiremedim ya. Tüh. sekiz yük. Hasarımız bayağı bir arttı. bin altı yüz yirmi vuruyoruz. Rico gel. Bekle, geliyorum sana. Gel lan. bir, iki, hop. Bu da üç. Bir tane beleş yük var. Onu kaçırmam ben. Heh. Aga be. Mortis. Mortis. Gel şöyle. bir, iki. bir, iki. İşte bu. Baba Mortingen Streisen. Oh. Gelişi de bir değişik. İlk defa Mortis alıyorum. Çok tuhafıma gitti. Lan dedim bu ne? Gözlerimi kapatarak açtım. Gözümü bir açtım. Döne döne Mortis. İşte dedim bu be. Son üç Brawl Stars videomun ikisinde karakter çıktı. Biri Gene gördüğünüz gibi. üç rütbe. Ay üç seviye. on üç rütbe. Biri de Mortis. Aga işte bu be. YouTube videosu çekmesem karakter çıkmıyor yemin ediyorum. Bakayım Mortis'le alakalı bir görev var mı? Yok mu? Ver ya bir tane yapıştırayım ya. Son bir el daha atalım. Savaş topunda oynayacağım. Savaş topunda nasıl şey yapacağım. Aga işte bu be. Yorumlarda belki diyebilirsiniz Mortis'e sevinir mi, sevinilir mi gizemli zaten falan. Ee, bana ilk defa çıkıyor yani. Daha önce başka bir hesabımda falan çıkmadı hiç. Bir de Mortis'le böyle nasıl desem hilelilerde falan oynarım. Gayet güzel oynuyorum. Yani hilelilerde ama bunlarda değil tabii ki de. Al bakalım. Hop. Ben öldürdüm. Kardeşim bana verir misin? Bak bir gol atacağım. Kursamda kalır bak. Bunlar sanacak diyecek kendi kalesine mi gidiyor bu? Tabii ki de öyle bir şey yapmıyorum. Canım azdı ama golü kendim atmak istiyorum. O yüzden bilmem. Mortis'te şey yapacağım. Trick shot. İşte bu. Trick shot'tan nişan alın, fazla şey değilim. Alışkın değilim. Fötür şapkalı bir de fötürsüz oynayalım. Fötür şapkalı Mortis. Mortis. Aga işte bu be. Sonunda be. İşte kime niyet kime kısmet. Şapkasız daha iyi sanki. Derken öldük. Sonunda be.
Arkadaşlar bu arada videonun başında söylemeyi unuttum. E, like atmadıysanız veya kanala abone olmadıysanız hemen e, sağ bakayım sol alt köşeden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, video önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bak siz vermiyorsunuz, ben de böyle video çekiyorum işte bak. Öneri ver kardeşim bak. Aha gol yiyoruz. Yo, kim demiş? Hop hop. Hop. Son. Aferin sana gel. Hop. Allah belanı. Aferin sana sekiz bit derken köşede sıkıştı. Oo. Helal lan. Köşede sıkıştı dedim, adam attı. Son bir iki maç daha girelim. Şöyle tek. Tabii ki de çift girmeyeceğim ya. İşte bu be. üç son üç videomun ikisinde şey çıkarttım. Karakter. Hayır hayır bu. Sakın ha. Vallahi öldürürüm seni ha. İşte nasıl yapacaksın? Şöyle inelim aşağı doğru. İnşallah seste sıkıntı olmamıştır. Kulaksızlık çekiyor. Kulaklıksız çekiyorum çünkü. Kulaklıklarım bozuldu. Yoksa videoyu bir daha çekmek zorunda kalacağım. Şurada bir emz var sanki. Emzik. Şöyle Mortingenstreisen çekebilir miyim? Çektim. Hayır hayır hayır. Elleme bana. Hop. Ben niye vuramıyorum lan? Hop hop. Hop. Ah son anda. Mortis'te biraz acemiyim, kusura bakmayın. Tüh be. Alırdım da işte. Alırdım yani. Son bir el daha fötr şapkalı Mortis'e şey deneyeceğim. Hmm, duvar bug'ı. Nasıl yapılıyordu ki o? Bir şey yoktu herhalde. Olmadı başka bir videoda deneriz. Şöyle girelim bakalım.
Denemedik. Olmadı yani. O zaman Mortingen Streisen çekelim bizim millete. Kardeş bırakır mısın bak. Bunlar benim hakkım bak. Hop. Adamın aklını alırım bak. Şöyle gidelim. Şunlara da böyle bir Mortingen. Aha Erzurum. Seni gidi çakal. Of kaçamadım. Mermisi çok geç doluyor ama ne yapayım ya. Ama güzel yani. Gayet güzeldi. Ee, on dakika olmuş. Ee, neyse arkadaşlar. E, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bay bay.